Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Ejderha SMP yapıyoruz. Ama oturumum olmadığı için, arkadaşım da olmadığı için tek başıma yapmak zorundayım. O yüzden sizi sıkmadan hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Ben ilk baş bu arada hemen şöyle şuraya şunları toplayalım. Hemen. Evet. Bu arada arkadaşlar köyünün yakınında başladı çünkü Ejderha filminde zaten köyde olur ama gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz üzere bir tane kömür bloğu, bir tane bu kömür bloğunun üstündeki fırlatıcının içinde ejderhaların adları yazıyor. Bu butona bastığımız zaman bir tane ejderha ismi çıktı. O ejderha ismini yakalamak zorundayım. Diğer ejderha istediğim gibi yakalayabilirim ama bunu bulundurmak zorundayım. Burada ise kullanmamız için eşyalar var. Bu butona bastığımız zaman o eşya artık full bende kalacak. Hatta bir saniye var. Garantiyi almak için kesinlikle açmıyorum ama garantiyi almak tam hesap envanter koruması açık. İlk baş ejderha seçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah gecenin öfkesi çıkar. Bu arada arkadaşlar kendisini almıyoruz. Spawn yapmıyoruz. Yumurtasını alıyoruz. Yani yavru halini alıyoruz. Mesela tıkladım. Ne geldi? Ne geldi? Köfte geldi. Tamam. Balık ayağının şeyi gelmiş. Burada eğerlerimizi alalım. Şimdi 3, 2, 1 hangi malzeme gelecek? Tamam, artık bunları kullanamam. Tamam, bunları da almak. Şey geldi. Ne fışkırın kılıcı geldi.
Hani yanağlı döner kılıcı var da neyse ben hemen köye gideyim. Şu tarafta köy olması lazım. Arkadaşlar neden köy yanına geliyorum? Çünkü zorlaşmasın diye. Çok fazla zor olunca bir biliyorsunuz ki çok fazla biliyorum ve bir süre sonra sıkıcı oluyor. Neyse. Arkadaşlar köydeki yeşil köylüler deli oluyormuş normal köylülerden. Daha deli oluyormuş. Ama şimdi arkadaşlar köfte ejderhasını bulacağız. Ama lakin ben ejderhayı bulabilirim çünkü bildiğim üzere çok kısıtlı ejderhalar var. Yani fazla da ejderhamız yok. Ama var mıdır? Bence vardır. Oğlum ilkten ölmeyeceğim. İlkten ölmeyeceğim. İlkten ölürsem adam değilim. İlk günden ölmeyeceğim. Arkadaşlar benim amacım şu köfte bulmak. Bunu da evcilleştirebilirim ama sadece balık lazım. Aa bende var. Var mı? Ama bir tane yok ya. Bir tane de olmaz. İmkanı yok. Aa bak burada şey varmış, tamam. Lan yakarak öldürdüğüm köy acaba gelmedi mi? Bize normal döver. Arkadaşlar ben bu videoda büyük ihtimalle sadece balık bulmak için şey yapacağım. Bu bölümde büyük ihtimalle bir ejderha evcilleştiririz. İlk bölümü. Her Morina çıkıyor. Gel bakalım. İkinci ejderhamız bu olması lazım. <laughs> Bunun olmasını istiyorum. Gel bakalım. Ya sen ne kadar böyle zayıfladın ya. Neyse. İlk ejderha demek ki çok zor olacak. Hala iki tane çıkarttım. Bir tane ya. Sen bana vurabileceğini mi sandın? Bu arada arkadaşlar el hareketi komutları kullanmak da yasak. Neden? Çünkü eğer öyle şey yapsam zaten full balık alırım. 10 tane de ejderha evcilleştirebilirim. O yüzden yok.
Oğlum yeter. Aa, balık kalmadı. İnşallah ekmek yemiyorsundur. Bu arada arkadaşlar hem fırtına benziyor. Hem öncü anahtar bulmuş oluruz ilk bölümde. Bu arada arkadaşlar akşam gece öfkesi çıkabilir. O yüzden etrafa iyi bakmak zorundayım. Derken hiç mi kutup ayısı yok? Bu arada arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Minecraft'ta yeni gelen güncellemeler sizce iyi mi? Ha, bana göre kötü oğlum. Bana göre kötü. Arkadaşlar çünkü neden biliyor musunuz? Farklı farklı tavuklar getiriyorlar. Farklı farklı şeyler getiriyorlar. Ses efektlerini de değiştirmişler. Mevsim şeyini getireceklermiş. Bence bana kötü görüyor. Bana göre kötü. Bu arada arkadaşlar ben konuşamıyorum. Ağzımda aparat olduğu için, diş aparatı olduğu için dişlerimi kullanmakta zorlanıyorum. Ejderha olarak başka bir yere gitmesi neyse. Bu ne? Kar canavarı. Saldırıyor bir de. Çok ters saldırıyor. Kaç. Allahu Ekber. Allah öldüm. Neyse. Ya hiç mi balık? Ulan. Aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar. Ömrün anahtarlar bir de tavuk seviyordu. Tavuk götürelim bir de. Yani benim bildiğime göre tavuk seviyorlardı bir de. Gel bakalım. Tadına bak be. Aynen. Frozen. Ben de hiçbir şey yok. Onu öldürebilir miyim? Arkadaşlar sizce onu öldürebilir miyim acaba?
Arkadaşlar kılıcı çıkması çok iyi oldu. Artık sınırsız silahımız oldu. Gel bakalım gel. Gelme gelme. Allah vallahi billahi özür dilerim kanka. Seninle bir derdim yok şu an. Allah'ım ya. Orada yavru mu var? Yavru mu? Aynen. Oğlum bu yavru ejderha. Tam bunu evcilleştirelim bunu. Bunu. Evet. Bu ne olsun? Buz. Bu olsun buz. Buz. Tamam. İlk eşyamız bu oldu. Buzu yaptık. Da. İnşallah oturmuyorsundur. Oğlum gelsene. Heh tamam geliyorsun. Tamam çok iyi. Bir de arkadaşlar bunlara özel bir tane borazan var. Eğer onu yapabilirsek çok iyi olur. Gel. Ben bunu koskocaman yapacağım. Şu artık ben yapmak zorunda kaldım. Onu yapacaktım da. Yavru ejderha bulmuşken. Bak gel. Herhalde ilk öldüreceğimiz ejderha ama büyük ihtimalle buz olacak ama. Yok arkadaş. Gel artık. Sen gelip de bana ne yapabilirsin şu an? Ben seni yumruğumla öldürürüm.
Ben sen beni yok da bu ne arkadaş? Ben aldım seni. Seni var ya elma ile döverim çocuklar böyle. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya sen adam mısın lan? Aa, öldüm. Öldüm. Aa, çok pis kasmaya başladı. Peki bitirek. Kendimizi çok kez bitirmiş olduk. Olabiliriz de. Yok oğlum spastik ya. Onun bunu spastik gelmiyor. Tam deri. Tam deri. Geziyorsun. Hayırlı olsun. La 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 la. Ta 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 ta. Akşam Minecraft filmini sevenler var mı? Ben sevdim de. Heh geldik. Bu harbi gelmiyor, bir şey söyleyeyim mi? Acaba öldü mü, bayıldı mı, ne oldu? Geldim ve bu tarafta. Nerede o? Şey var. Kıyafet niyetine uçurum seni. Oğlum gel. Sen de koskocaman ha. Ya. Gel bakalım. Tamam, ilk ejderhamız tamam. Sen bana mı saldırıyorsun?
Salak yemin ederim bunu. Tamam sana diye gelirim. Sen bir iki dakika yeteneğini vereyim. Ama gelmem lazım şimdi. Ninja taktik bunu kullanıyorum. Abi ya. Ya havle. Oğlum sen bu kadar salak mısın ya? Allah'ın salak ejderhası. Arkadaşlar keşke ilk bölümden gecenin öfkesi çıksaydı da ya. Çok kolay olacaktı. Bir şey söyleyeyim mi? Harbi çok kolay olacaktı. Salak ejderha. Salak mısın? Harbi salak. Sana gel diyorum o kadar gelmiyor. Oğlum. Gel buraya. Tavuk eti yemiş bunu kanka yapalım. Oğlum sen de nasıl koruyorsun Allah'ım bu. Nasıl koruyorsun? Oha lan ben burayı şimdilik. Ben böyle evleri severim. Arkadaşlar benim şimdi iksirlere pek alakam olmadığı için benim gece görüşü iskele yapmam lazım. İskele yapmam lazım. İskele yapmam lazım. Neden? Gece nefesi bulursam daha kolaylaşır. İşim daha kolaylaşır, artık mükemmel bir olarak geçebilirim. Lan beyler ne bulduk lan? Lan durun durun durun. Arkadaşlar ne bulduk daha demin var ya, gördünüz mü? Lan çekiç kafa. Oha! Ay şimdi Barla'nın ejderhası. Ah be. Allah rahmet etsin. İyi bir ejderha. Neyse konumuz bu değil şu an.
Uy. Tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Neyse arkadaşlar. İlk bölümde burayı bitirelim artık bence. Bir saniye. Şu salak ejderhanın yanına gerek yok. Arkadaşlar bana bir şans daha verseniz ben gidip değiştirsem, isteyeyim bir tane daha yapsam olur mu? Hayır arkadaşlar, eğer arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Eğer modda yoksa ben bunu değiştiririm. Söyleyeyim size. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.